Şimdi artık Kasım ayının ortası da bitti. Kasım ayının sonlarına doğru geldik. Aralık ayı başlıyor. Aralık ayı asgari ücret ayı. Asgari ücretle ilgili çevremizde birçok haber, birçok söylenti göreceğiz. Kısmet olursa asgari ücretle ilgili de gerek short videolar olsun gerekse de uzun videolar olsun elimden geldiği kadar paylaşmaya çalışacağım. Yalnız asgari ücrette korkutan bir senaryo var. Onu söylemek istiyorum. Yani asgari ücret dediğimizde aslında ortalama ücret desek, ismini ortalama ücret olarak değiştirsek bence çok doğru. Çünkü nüfusun, yani çalışan nüfusun %60'ının aldığı bir maaş. Bunun 4-5 bin fazlasını alanı da bence asgari ücretin içerisine almamız gerekir. Yani baktığınız zaman %70-75'inin, çalışanların %70-75'inin aldığı maaş asgari ücret. Aslında bence bu asgari ücret değil. Ortalama ücret dememiz lazım. Benim görüşüm. Şimdi tabii ki yakın zamanda Cumhurbaşkanı açıklaması var. Enflasyonu ezdirmeyeceğiz. Şimdi enflasyonu ezdirmeyeceğiz deyince klasik olarak bizim aklımıza şu geldi ki herkesin aklına geldi. %44'lerde bitireceklerini düşünüyorlar. O zaman %44 zam olacak. Bu da ne yapar? 24-25 bin arası bir şey yapabilir. Kabul edilebilir mi? Tabi 17 binle kıyaslarsan kabul edilebilir. İyi bir zam. Ve enflasyona da ezdirmedi. Yani eleştirebileceğim bir şey kalmıyor orada. Birincisi bu. Ama sonra Fatih Karahan aklına geliyor insanın. Cevdet Akçay aklına geliyor. Şimdi Fatih Karahan dediğiniz Merkez Bankası Başkanı. Cevdet Akçay da o ekibin içerisindeki, hatta herkesin işte hoca diye hitap ettiği ve çok sevdiği, saydığı bir insan. Ben çok fazla tanımıyorum kendisini. Onu söyleyeyim. Şimdi tabii Fatih Karahan'ın bir haber çıktı. İşte yabancı yatırımcılara asgari ücret zamını 25 olarak söylemiş. %25 olarak. Şimdi %25 neden? Bunu da açıklayacağım. Cevdet Akçay da o gün teknik olarak şöyle bir şey söyledi. Ben onu böyle daha anlaşılabilir bir şekilde getireyim. Artık öngörülebilir enflasyona geçmemiz lazım dedi. Geçmiş ya da işte geçmiş enflasyon zaten geçti, yaşandı, bitti. Önümüzdeki enflasyona bakalım. Yani artık maaşları bunların üzerinden desteklememiz lazım dedi. İşverenlerin bir kısmı bunu tabii satın aldı. Çünkü bugün için cazip. Şimdi atıyorum bugün geçmiş enflasyon %15, örnek veriyorum, bu pek mümkün değil de gelecek enflasyonda %60 olsaydı bugün satın alan işverenler o gün satın alır mı bunu acaba diye düşünmek lazım. Çünkü bugün %44 geçmiş enflasyon. Gelecek öngörüde şu an %21. Şu an %21. Daha yıl içerisinde ona 2 tane 3 tane revizyon gelir, 30-35'i bulur zaten.
21 ile mi yapacaksın? Yani bugünkü öngörüyle mi yapacaksın? Yani en az iki kere daha sen onu revizyon edeceksin. Bu Allah'ın emri. Şimdi 21. Tabi. Bir de kıyak çekiyorlar. Diyorlar ki 25 yani. 21'i de 25'e tamamlıyor sağ olsun. Şimdi 44 mü 25 mi? Sen işveren olsan hangisini istersin? İşveren de tabii ki burada hemen 25'i satın alıyor. Cevdet Akçay'ın dediğini satın alıyor hemen. Şimdi tabii ki burada şöyle bir şey var. Birincisi, enflasyonu ezdirmeyeceğiz diyen bir cumhurbaşkanı var. Bir tarafta yabancı yatırımcılara vaat veren bir Merkez Bankası Başkanı var. Ve bu ekibinde, o ekibinde bir parçası olan öngörülen enflasyona göre hareket etmemiz lazım diyen bir ekonomist var. Şimdi bakıldığı zaman 2023 seçiminden önce ya da Mehmet Şimşek döneminden önce olmuş olsaydı bizim burada baz alacağımız, kayda alacağımız tabii ki Recep Tayyip Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı'nın söylediği sözlerdi. Ama ekonomi kadrosuna süper yetki verildiği söyleniyor 2028'e kadar. 2028'e kadar yetki bu arkadaşlarda. Ve eğer bu süper yetki uygulanmaya kalkarsa o zaman asgari ücrete %25 mi zam gelecek? Belki de 25 deyip işte Cumhurbaşkanımız da 5 puan verecek, 30 mu olacak? İşte korkutan senaryo dediğim bu. Ve bunu ciddi ciddi servis ediyorlar. Aylar önce söylediler. Bugün daha sık söylüyorlar. Bir hafta 10 gün sonra çok daha sık duyacaksınız. Çünkü algı, yani ya da algı demeyelim, yoklama o zaman başlayacak. Ve bazı ekonomistler de bunu aslında doğru buluyor. Diyor ki evet zaten geçmiş bir enflasyon var ama bunun uygulanacağı yıl 2025 değil diyor onlar da. Misal yani 2025'te sen orta vadeli planı gerçekleştirmiş olursun. 2026'da bunu diyelim ki uygulayabilirsin. Ya da 2025'te tutturdun, 2026'da tutturdun, 2027'de uygulayabilirsin. Yani senin çizmiş olduğun orta vadeli plan, çünkü orta vadeli planda bu öngörülen enflasyon tahmini. Senin orta vadeli planın hiçbir şeyi tutmadığı için sen bunu 2025'te uygulayamazsın diyor ekonomistlerin birçoğu da. Bakıldığında bu da doğru. Onun için ciddi anlamda böyle bir kargaşa var. Yani Cumhurbaşkanı'nın bir sözü var. Onun dışında da Cumhurbaşkanı'nın süper yetki verdiği bir kadro var. Ve bu iki kesimin sonucunda bu iki kesimden birisinin dediği olacak. Ama hangisinin olacağını tabii ki Aralık ayının ortaları gibi göreceğiz. Ve ben bu sefer buradan seslenmek istiyorum. Bu Ergün Atalay diye bir şey var. Türk İş'in başkanı herhalde. Ya lütfen, lütfen, lütfen beyefendi, sizden de rica ediyorum. Bir pazarlık masasında yüksek rakamdan başlarsınız. Örnek veriyorum, 25 bine razısın. 30 binden kapıyı açarsın. Bak geçen seneki gibi 17 binden kapı açılmaz ya. Bak 17 binden kapı açılmaz ya da bunun daha aşağısından, ya bırak 17.500'den bile kapı açılmaz. Eğer senin kafandaki rakam 17 binse abi sen 25'e razıysan sen 30'dan bir aç, ikinci görüşmeyi yap, gerekirse üçüncü görüşme olsun ya. Ya 17 bin liralık asgari ücret şu an 12 bin lira değerinde. Yani sen ne yaptın da gittin de ne görüştün ya? Ne görüştün ya? O zaman sen gittin orada, çok açık söylüyorum, çayını içtin, kurabiyeni yedin, evine çektin gittin o zaman abi. Bunun başka hiçbir açıklaması yok. Yani sen orada yapılan zam zerre korumamış asgari ücretliyi ya. Ya bari bu sene lütfen senden bir performans bekliyoruz. Lütfen. Bak 25 bin de okeysen sen, tamam mı? Ya işte bilmiyorum kaçı okeysin de bence 25'i kovalamalısın. Abi 30'dan başla pazarlık. Bak pazarlık masasına yüksekten oturulur. 30'dan başla pazarlık masasına. Abi 25'e razı ol. Hatta 24'e bile razı ol. Bak 21, 22'ye razı olma. Zaten 21, 22 verilecek gibi duruyor. Yani 25, 5 puan da Cumhurbaşkanımız gerekli şovunu yapar. 30 puan. E zaten 30 olsa 22 yapar. Yani sana gerek yok, anladın mı? Gidip bir de orada çay kurabiye masrafı yaptırma. Onun için lütfen bu sefer bu sene performans bekliyoruz senden. Bak senden performans bekliyor bütün çalışanlar. Sana da güveniyoruz. Dedikten sonra videomu burada sonlandırıyorum. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da abone olmayı unutmayınız.